Evet, bugünkü test konuğumuz Honda P C X. Ön tarafta L E D farlar var ve ateş ediyorlar yani.
Biraz da motosikletimizi kullanın, dokuz kilowatt.
dokuz kilowatt beygir gücümüz var. Yani bir nokta otuz altı ile çarparsanız beygir gücünü bulursunuz arkadaşlar. Yorumlarda yazın beygir <laughs> gücünü bulanlar.
Büyük ihtimalle kanka on iki beygir falan işte.
Yalnız on iki beygir iyi bir rakam ya. Arkalarda L E D. Rengi falan çok güzel ya. O zaman biraz bahsedelim. Bir farları yakalım ya. Farlar böyle melek kanatları on numara durmuş. Arkadan da böyle görünüyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Daha demin arkadaş giriş videosunun tanıtımına başlattı. Honda P C X'in özellikleriyle ilgili ben devraldım videoyu. Size devamını göstereceğim. Bu motorun en büyük özelliklerinden ve en cezbedici özelliklerinden bir tanesi anahtarsız çalıştırma olması. Şöyle ki anahtarı yanına aldıktan sonra anahtarı aktifleştirmeden önce kontağı döndüremiyorsunuz. Aktifleştirmek için kontağı aldığında bir kere basıp etrafının mavileşmesi gerekiyor ve ondan sonra rahatlıkla döndürebiliyorsunuz. İlk kademede depoyla benzin kapağını açıyor. Full yazan depo kapağını açıyor. Seat yazan da <clears throat> bagaj altını açıyor. Bagaj altını tanıtımlarında bir tam boy kask aldığı söyleniyor. Şöyle ki alıyor, biraz zorluyor. Yani şöyle söyleyeyim, N-Max'inki gibi kolaylıkla sığmıyor. Bendeki yarım kask. Şöyle bir şeyi var. Yarım kask koyduğunuz zaman ön kafası buraya doğru baktığı zaman sığıyor. Çene tarafı kapalı olan kasklarda kafa tarafının oraya bakması gerekiyor. Onun haricinde bir tane kask koyduktan sonra yine sığabilen bir bagaj hacminiz kalıyor. Tek sıkıntı hani ikinci tarafın oturduğu yerde boğum yaptıkları için yani buraya çok kalın şeyler koyamıyorsunuz. Ezilebilecek şeyler koyabiliyorsunuz. Onun haricinde tamir kiti var içerisinde. Yolda kaldığınız zaman sıfırında verilebilen ürünler bunlar. Ekran özelliklerine gelmek gerekirse
Biraz da motorun elektronik donanımlarından bahsedelim. Ya da bunu ben bahsetmeyeyim, arkadaşıma devredeyim. Biraz da o bahsetsin.
Ekran özelliklerini genellikle merak ediyorlar. Hani oynayamadıklarını, nasıl oynanması gerektiklerini. Sel ve set tuşlarına basılı tutuyorsunuz. Saat yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Selle, soldaki tuşla yani basarsanız ayarlarda geçiş yaparsınız. Saat, kilometre ve yakıt tüketimi konusunda. Setle de kilitlersiniz. Şu an şeyi değiştirdi. Kilometre, yüz kilometrede mi yoksa anlık tüketime geçeceğini mi? Setle tekrar kilitleyip onu aktifleştirebiliyorsunuz. Şu anda <clears throat> yaptığı gibi. Bir diğer özelliği, ekranın bundan fazla çok fazla bir özelliği yok. Onun haricinde ekran parlatmasını oynayabiliyorsunuz. O da şöyle oluyor. İlk aktifleştiğinde bir kere basıyorsunuz, altta böyle yuvarlak şeyler çıkıyor. Bunu da bir kere kilitledikten sonra sel soldaki tuşa basarak kısıyorsunuz ve yine tekrar açabiliyorsunuz. Ekran özelliklerinin en güzel yanlarından bir tanesi bu. Depo hacminiz şöyle söyleyeyim. P C X'lerde bu kilitlenmiyor. Buraya normalde yani beş yüz şeylik pet şişe su tek başına sığabiliyor. Aslına bakarsanız o kadar küçük değil ve tek başına orada on iki voltluk bir şarj giriş yeri var. Biliyorsunuz ki gündemimizde salgın olduğu için de <laughs> jelle geziyoruz her zaman. Sıkıntılı durumlar. Forza'larda bu arada arkadaşlar buradaki depo hacmi kilitlenebiliyor. Burası aktifleşiyor şeyle beraber. Kontağı çevirdikten sonra kilitleyebiliyorsunuz. Onun haricinde bahsedebileceğim özelliklerinden bir tanesi şöyle, ben bu e, motoru alırken N MAX'te, yani çünkü P C X'in tek rakibi N MAX, Yamaha N MAX yüz yirmi beş. Onunla kıyaslıyorlar. Ben ikisinin arasında bir tercih yapmam gerekiyordu. P C X yaptım. Gerek e, alım şartları daha uygundu, gerekse özellikleri bakımından. N MAX'e baktığımız zaman evet, N MAX'e Yamaha da çok başarılı bir motor. Yani iki yüz ellilik segmentinde daha iyi bir motor. yüz yirmi beşlik segmentinde tek diyebilirim belki. Sebebi Yamaha'yı tek cazip kılan şey N MAX'te A B S olması. P C X'te A B S yok bu son kasalarında. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir modellerinde koymayı düşünüyorlar. Bunlarda kombineli fren var. Yani arka freni sıktığınız zaman eşit miktarda ön freni kendisi sıkıyor. Onun haricinde yani N MAX'in kullanabileceğiniz çok fazla aktif bir özelliği yok bunun kadar. Ha, tek farkı N MAX'in bagaj altı kapasitesi daha yüksek. Bunda N MAX'te sarı far var, yani normal ampul farlar var. Bunlarda L E D var. Anahtar çalıştırma var P C X'te. N MAX'te gözle görülür tek özelliği A B S açıkçası. Ha, bir de yani yol tutuşu olarak N MAX'ten biraz daha iyi. Sebebi N MAX'te on dört inç var. Bunlarda pardon N MAX'te on üç inç, bunlarda on dört inç lastik var. Onlar, bu da, bu da ondan kaynaklı yol tutuşunu ve gidişini biraz daha kuvvetli kılıyor şehir içinde. Uzun yoldaki yakıt tüketimleri genel olarak birkaç videoda gördüm, hani arkadaşlar iki nokta iki, bir nokta dokuzlar falan çekmişler de arkadaşlar o Kilometreyi sıfırladığınızda ilk anlık tüketimde bir nokta altıları falan da görmüşlüğüm var. Ama benim şu an için en fazla düşürebildiğim ortalama olarak şu an iki nokta yedi. Ee, ama en düşük gördüğüm iki nokta dört benim bu motorda. Bagaj deposu e, şeyi e, benzin depo hacmi sekiz litre bu motorun. Bahsedebileceğim özellikleri bunlar arkadaşlar. İyi günler.